Ülkenin geleceği sevgili çocuklar. Tüm dünya insanları için çok önemli olan demokrasinin temelini oluşturan, egemenliği kayıtsız şartsız millete veren ve bu hakkının temsil edildiği Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünü kutlamak üzere yüz yüze olmasa da gönüllerimizin bir olduğu böyle anlamlı bir günde beraberiz. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Milletimiz egemenliğini yurdumuzu ele geçirmek isteyen düşmanlara ve bunlarla işbirliği yapanlara karşı savaşarak kazanmıştır. Bu nedenle egemenliğimiz ulusal varlığımızın başında gelir. Biz milli egemenliği Çanakkale'de Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek diyerek. Sakarya'da hattı müdafaa yoktur, sath-ı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz diyerek. Biz milli egemenliği büyük taarruzda ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri diyerek bu milletin evlatlarının yüreklerinden ilmik ilmik işleyerek çıkarttık. Cumhuriyetimizin en önemli kuruluş felsefesi olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün anlam ve önemini çok iyi kavramış bir millet olarak gelecek nesillerimize daha modern bir Türkiye bırakacağımızdan hiç şüphe yoktur. Çocuklar, sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün ve barışın hakim olduğu bir dünyada el ele yaşamak ümidiyle ülkenin geleceği olan çocuklarımızı sevgiyle selamlıyorum. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz.
Seyredenlerin kamaşıyor gözleri, asırları yılların içinde aşıyoruz.
Artık maziye gömdük mesafeyi, zamanı. Her geçen gün andırır bir yirmi üç Nisan'ı.
Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı. Mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz.
Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal ülkülere.
Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz.
Bugün seksen iki milyon Türk, tek bir kalp, tek bir vücut. Hepimizde aynı hamle, aynı güvenli umut.
Like a wedding, there is every side, because the most glorious day the happiest.
Today, twenty-three in April, people are always filled with joy.
Here today a parliament was established.
Was fired immediately after today, twenty-three in April.
People are always filled with joy.
A gift from Atatürk, otherwise the prisoners will believe you.
Today, twenty-three in April, people are always filled with joy.
Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi.
Ankara'da bir meclis toparlayıp kurabilmek için günlerce, haftalarca çalıştı için için.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi, Ankara'dan yükseldi Türk'ün gürleyen sesi.
Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın.
Çocuklar, bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız.
Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız.
Temiz olsun kalbiniz, çelik olsun kollarınız, şen olsun bayrağımız, aydın olsun yollarımız.
Neşenizle buyurdu, aydınlatın her zaman, sizindir bu ünlü gün, ünlü yirmi üç Nisan.
Merhaba, ben beş G'den Mustafa Yalçın. Kendi yazdığım şarkıya size şimdi söyleyeceğim. Hey hey, biz Atatürk çocukları. Her yerde, her şartta kutlarız bayramımızı. Hiçbir şey engel olamaz bize. yirmi üç Nisan sevgimize. Atatürk'ün izinde. Tüm dünyanın gözü önünde. Yine de kutlarız bayramımızı. Evde kalsak bile. Evde kalsak bile. Atatürk'ün izinde. Tüm dünyanın gözü önünde. Yine de kutlarız bayramımızı. Evde kalsak bile. Evde kalsak bile.
Nisan.
Ulusal.
Egemenlik
ve çocuk
bayramımız kutlu
olsun.
Sizleri
çok ama çok özledik. Sağlığınız için.
Evde kalın.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.